Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Umarım sağlıklı ve huzurlu ve de mutlu bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Ben bu ara çok sık açılım yapamıyorum. Biraz kendi işlerim var, yoğunluğum var. Bireysel açılımlarım da yoğun biraz. O yüzden biraz 2-3 günde bir video çekmeye başladım ama yakın zamanda günlük videolar çekmeyi de istiyorum. Hani her gün bakmamı istediğiniz bir konu varsa yazarsanız yorumlara sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugünkü açılımımızın konusu yansıma olacak. Siz aklınızdaki kişiyi nasıl görüyorsunuz ama aslında o size karşı ne durumda? Bakacağımız konu bu olacak. Yani ayna açılımının kısa versiyonu diyebiliriz. Ayna açılımında o sizi nasıl görüyor ve siz ne durumdasınız, buna da bakıyorduk. O sizi nasıl görüyor kısmına tekrar yine bakabiliriz belki. Açılımın gelişine göre bir bakalım. Olmadı bir olası gelecekte yaparız. Siz de benimle niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiler size nasıl yansıyor? Yani siz onu nasıl görüyorsunuz? Ama aslında o size karşı ne durumda? Açılımım zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Yine başlamadan önce yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz kolektifimize diyorum. Beğeni ve yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. Siz bu kısımları isterseniz sardırabilirsiniz, isterseniz de izleyebilirsiniz. Şimdi iki türlü yapacağım. Yani iki tarafı açacağım açılımlarımı. Bu taraf size nasıl yansıdığı aklınızdaki kişinin. Işık Kahin destemi kullanıyorum. Burası da aslında ne durumda olduğu. Alev kartlarından destek alalım.
Sanki iyi çıkacak gibi. Bende bir sakinlik var. Bilmiyorum fırtına önce sessizlik mi? Buraya oturduğumdan beri enerjim hafif. Aklınızdaki kişiler acaba diyorum. Daha olumlu enerjilere mi geçtiler? Katina sandık destesinden de destek alıyorum. Birer doğanın ruhundan alalım. Siz onu hangi ruh halinde görüyorsunuz? Önce bir onun için kart seçeceğim. Bakalım siz onu nasıl görüyorsunuz? Ama aslında o hangi ruh halinde? Bir tane de sır kartı alalım bakalım. Onu sizin tarafta açacağım. Bilmeniz gereken nedir? Evet, bu da sır kartımız. Başka bir şey çekmeyeceğim. Olası gelecek yaparsak Laro tarotlarımı kullanırım. Hadi hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Dur, başlamadan konuşturma kartı da seçeyim. Hatta önce konuşturma kartlarını açacağım bu sefer. Hep en son açarım, izleyenler bilir. Bugün ilk önce açacağım. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım dedi. Demek ki yalanları oldu. Mutsuzum dedi.
Üçüncü de iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire. Yani burada size karşı duyduğu sevgiyle, aşkla mantığı arasında kalmış. Belki de ailesiyle sizin aranızda kalmış ama bir de toksik bir durum var yani. Küçük küçük yalanlar söylemiş olabilir. Ona göre küçüktür. Belki size göre küçük değildir. Fakat bu aranızda sorun yaratmış. Belli ki mutsuzum diyor. Evet. Bakalım şimdi size nasıl yansıyor? Şimdi bu kısım size nasıl yansıdı aklınızdaki kişinin? Nasıl görüyorsunuz onu? Siz onu yılan gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Sinsi, can yakıcı sözler sarf eden ve ara bozucu olan kimse olarak görüyorsunuz. Çok canınızı yakmış belli ki. Sinsi hareket ettiğini, yani samimi ve şeffaf size davranmadığını, bir şeyler sakladığını, içten pazarlıklı olduğunu ve diliyle de sizi soktuğunu, yani can yakıcı sözler sarf ettiğini ve aranızın da onun yüzünden bozulduğunu düşünüyorsunuz. Size bu şekilde yansıyor. Başka nasıl yansıyor bakalım. Hepsini bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi aranızda bir ölüm ve yeniden doğuş kartıyla geldiği için bir ayrılık söz konusu ya da işte bir mola söz konusu ama başka bir boyuta geçmişsiniz. Mesela evliyseniz boşanmış olabilirsiniz, ayrı yaşıyor olabilirsiniz, işte bir ilişkiniz vardıysa ilişkiyi bitirmiş ve mola vermiş olabilirsiniz ya da tamamen ayrılmış da olabilirsiniz. Burada bir yosma kartı gelmiş. Yosma hani güzel kadın demek, hep söylüyorum, kötü bir şey değil anlam olarak. Burada bir başka kadın yüzünden de ayrılmış olabilir bazılarınız arkadaşlar. Araya giren güçlü bir kadın, dediği dedik bir kadın, hem de güzel, hoş bir kadın tarafından ama böyle fettan da bir kadın. O yüzden bitmiş olabilir ilişkiniz. Belki de hakikaten evliydiniz ve burada masumiyet kartıyla geldi. Yani sevginizi ona sunmuşsunuz, masumane sunmuşsunuz, onunla bir mutlu aile tablosu istemişsiniz. Birlikte belki iş ortaklığı yapmak istemiş de olabilirsiniz. Yani birikimlerinizi birlikte değerlendirmek istemiş olabilirsiniz. Yani bir tamamlanma istemişsiniz geçmişte. Evet, geçmişte bir ayrılık var. Araya giren biri olabilir ya da onun söylediği küçük yalanlar olabilir. Şuradaki gibi.
Güzel başlamış, evet, masumane sevgi sunulmuş birbirinize ve tamamlanmak üzere. Yani böyle gelip geçici bir ilişki değil. O şekilde başlamış ama araya bir şeyler girmiş. Dediğim gibi büyük bir kısmınızda bir üçüncü kişi girmiş araya ve bunu siz biliyorsunuz. Böyle biri yok diyorsanız, böyle bir şey yoksa o zaman da güç savaşları olmuş olabilir aranızda, ego savaşları olmuş olabilir. Bunlardan dolayı da bir ayrılık var, öyle görünüyor. Fakat bu ayrılık sürecinde siz aklınızdaki kişinin aslında çok mutsuz olduğunu, endişelendiğini, tasalandığını, iyi olmadığını düşünüyorsunuz ki kendisi de mutsuzum dedi zaten. Burada bir nefret enerjisi var. Bunun onun enerjisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o gayet tasalı ve endişeli görünüyor. Kaygılı yani. Hani size kavuşup kavuşamayacağına dair ya da bu ayrılığın bitip bitmeyeceğine dair. Yani burada ayrılığı siz istemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki güzel kadın siz de olabilirsiniz. Erkekseniz erkek olarak alın lütfen. Yani her seferinde cinsiyetleri söylemeyeyim. Siz kendinize göre çevirin lütfen erkek arkadaşlar. Çünkü çok erkek izleyicim de var biliyorum. Buradaki kadın siz de olabilirsiniz. Yani siz onun toksik durumlarına dayanamayıp, belki de yalanlarına dayanamayıp, size şeffaf olmamasına, belki de bu can yakıcı sözler, hani böyle sizi çok irrite eden durumlarına dayanamayıp da gücü ele alıp siz uzaklaşmış da olabilirsiniz. Yani burada herkes tabii bu bireysel açılım olmadığı için herkes kendine göre alsın arkadaşlar. Kolektif açılım biliyorsunuz. Ya bir kadın girmiş başka bir kadın ya da bir erkek girmiş araya, o yüzden ayrılınmış ya da siz gücü elinize alıp ayrılmışsınız. Masumane başlamış bir ilişki, sevgiyle başlamış bir ilişki, tamamlanmak üzere başlamış bir ilişki ya da öyle bir evlilikti. Fakat araya giren bir ayrılık. Siz onun bu ayrılıktan dolayı çok endişeli olduğunu, çok kaygılandığını, yani bu sonucun onun için hiç beklemediği kötü bir sonuç olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle hissettiğini düşünüyorsunuz. Arada da bir nefret enerjisi var ki ben bunun beni dinleyen tarafın enerjisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü onda bir kaygı, bir tasa çıktı. Şimdi olası gelecekte siz diyorsunuz ki o benim özlemime dayanamaz, hasretime dayanamaz, bizim geçirdiğimiz zamanları unutamaz, birlikteliğimizi unutamaz ve ben onun sığınacağı tek yerim, tek kıyı benim. Yani bu ortamdan uzaklaşıp sadece bana gelecek, işte beni özlediği için, benim huzurumu, sükunetimi özlediği için bana gelecek ama karşısında da bir harabe bulacak. Yani ben eski ben değilim artık diyorsunuz arkadaşlar.
Ve diyorsunuz ki siz zamanında ben ona çok verici oldum, imparatoriçe olarak geldiniz. İlişkiyi yöneten de olabilirsiniz ama böyle yöneten derken sert katı bir enerjiyle değil. Hani iyilikle, güzellikle dediklerini yaptıran olabilirsiniz ya da çok ödün vermiş olabilirsiniz kendinizden. Ona bir anne şefkati göstermiş olabilirsiniz. Onun için çok verimli ve çok bereketli biri olmuş olabilirsiniz. Anne şefkati dedim, baba şefkati olarak alın erkek arkadaşlar. Yani şefkatle yaklaşmışsınız. Çok verici olmuşsunuz, maddi manevi verici olmuşsunuz. Onun için bir şans olmuşsunuz siz aslında. Bir bereket kapısı da olmuşsunuz. Ve kendinizden de çok, kendi gerçeklerinizden de çok ödün vermişsiniz. <coughs> Çok pardon. Ve size göre o, bu sizin verdiğiniz ödünlerin farkında, sizin onun için ne kadar bereketli olduğunuzun farkında ve size ulaşmak için de bir özlem içinde. Bir mola vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, siz büyük nefret, yani sizin nefretinizden dolayı da tasalanıyor olabilir. Burada bu kart böyle burada yakından göstermek istemiyorum. Yani nefretle birinin başını kesen bir kadın var burada. <laughs> Yani öyle bir nefret ki hani artık onu hiç istemeyeceğinizi düşünüyor. Geri dönse de hani bu kıyıya gelse de dediğim gibi karşısında artık bir harabe bulacağını, yani bu ilişkinin bittiğini ve bundan dolayı da çok kaygılandığını düşünüyorsunuz. Evet, sizin onun için yaptığınız her şeyin farkında, size göre öyle yani. O farkında, hani nankör değil, anlamış sizin ne kadar bereketli ve verici olduğunuzu ve onu ne kadar sevdiğinizi, onun için ne kadar güzel şeyler istediğinizi ve onu için ne kadar meftun olduğunuzu, hani meftun olmak çok aşık olmaktır. Zamanında bunları yaşamış olabilirsiniz. Size göre bunların hepsini biliyor. Sizin ona olan sevginizi, bu ilişki için verdiğiniz ödünleri, onu nasıl şefkatle sarıp sarmaladığınızı hepsini biliyor. Ama artık geri gelmek de istiyor bir noktada. Eski günlerinizi özlüyor. Sizi güvenli olan bir kıyı gibi görüyor ama endişeleri var. Sizin nefretinizden korkuyor, sizin ters tepkinizden korkuyor ve bu yüzden de adım atamıyor diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım öyle miymiş? Gerçek hali neymiş? Önce bir sırrına bakalım. Cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru seçimler yapmak, doğru kararlar almak. Şu ara bir cesarete gelmiş aklınızdaki kişi. Bir adım atacak ama bu ne yönde bir adım olacak onu açılımda göreceğiz. Yani kararlı bir biçimde adım atacak. Doğru bir seçim yapmaya niyetlenmiş. Kendine göre tabii doğru. Yani netleşmiş bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bir şekilde karar almış ve adım atacak. Açılımda göreceğiz o nasıl bir adım.
Şimdi siz onu yılan metaforunda görmüştünüz. O aslında kurbağa metaforunda. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönleriyle sınanmak. Şimdi bir ruhsal uyanışa geçmiş. Bu güzel bir şey. Ama şeytani yönleriyle de sınanıyor. Yani yaptığı, ettiği neyse geçmişte size dair onlarla sınandığı, belki bunların cezasını çektiği, ilahi adaletin yerini bulduğu bir süreçte ve bu da onu artık ruhsal uyanışa döndürmüş, rahmani yönleri de açığa çıkmış. Yani dua ediyor olabilir, işte tövbeler ediyor olabilir yaptıklarından dolayı, pişmanlıklarını dile getiriyor olabilir. Yani bu yılan halinde değil şu anda, bir kurbağa ve duaya geçmiş ve de yaptığıyla ettiğiyle de sınanan bir hali var. Bakalım şimdi neymiş gerçekte. Bir hepsini açalım. Kupa onlusu, sessizlik, özlemek, evet. Kupa üçlüsü, özgürlük, düşman, asa yedilisi, hicap. Evet, siz haklısınız arkadaşlar. Yani dediniz ya burada sizinle ben de nefretinizden korkup da adım atamıyor, bundan kaygı çalıştırıyor dedim ya. Evet, burada da bir adım atamama var hicaptan dolayı. Yani utandığı için arkadaşlar. Tabii ki nefretinizden de korkuyor. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir baktığım zaman yani ne durumdalar aslında? Bakın burada bir kılıç üçlüsüyle başladık. Bu kılıç üçlüsü tabii ki üçlü bir ilişkide olabilir, kalp acısını da anlatıyor olabilir. Herkes durumuna göre alsın. Burada da bir kadından bahsetmiştim. Bazı ilişkilerde araya biri girmiş, yani kadın ya da erkek üçüncü biri girmiş. Evet, bunu gizli yaşamak istemiş. Yani gizemli bir ilişki ama mutluluğunuzda bozmuş bir ilişki. Yani burada bir kalp acısı var arkadaşlar. Belki sizin aranızdaki ilişki gizli yaşanıyordu. Bakın bu da olabilir. Yani gizli saklı bir yaşamanız gereken bir ilişkiydi ve mutluydunuz. Ama sonra bir üçlü durum oldu. Böyle bir durum olmadı diyorsanız da işte aranıza giren yalanlar, onun can yakıcı sözleri, artık her neyse onlar aranızı ne bozduysa siz biliyorsunuz. Bir kalp acısı şu anda da bu mutluluğu kaybettiği için de bir acı çeken aklınızdaki kişi var. Şimdi kupa onlusuyla o da bakın çok uyumlu geldi. Burada para onlusu da tamamlanma aile kartıdır. Kupa onlusu da öyledir. Burada kupa onlusu olarak gelmesi sizinle olan birlikteliğini çok özlediğini gösteriyor. Yani dediğim gibi o tarafta da söyledim. Belki evliydiniz.
Ya da evlilik yolunda ilerliyordunuz ya da mutluydunuz ilişkinizde. Yani bir evlilik kararı almamıştınız belki ama mutluluk yolunda ilerliyordunuz. Şu ara aranızda bir sessizlik var. Kendisi de sessiz, kendisini kapatmış ve bu sessizliğinde sizi ve sizinle olan ilişkisini, o mutluluğunu ne kadar özlediğini düşünüyor şu anda. O yaşadığınız günleri, geçmişi düşünüp kendinde, bakın burada ruhsal dinlenme diyor. Burada da kurbağa metaforunda da aynı şey vardı. Ruhsal uyanış. Bir uyanışa geçmiş aklınızdaki kişi. Gerçekleri fark ettiği, hani artık aydığı bir süreçte ve bu süreçte de sizinle olan birlikteliğini ve sizi ne kadar özlediğini fark etmiş. Yani içindeki sesi dinliyor şu ara. Evet, bu aranızdaki düşmanlık ilişkisi ki burada da nefret olarak gelmişti. Ne kadar rezone geliyor kartlar arkadaşlar. Artık bu düşmanlık ilişkisini bir bitirmek, yani bundan artık bir özgürleşmek istiyor ve mutluluk, bir kutlama istiyor sizinle. Sizin aranızda evet, yani ne yaşadıysanız bir düşmanlık, bir restleşme belki bir inatlaşma, her ne varsa hani kötü enerjiler, negatif enerjiler, soğuk durumlar var aranızda. Evet, artık bir özgürleşmek, hani bu durumdan kurtulmayı istiyor. Sizinle yeniden bir araya gelmeyi, ılımlı enerjilere geçmeyi ve bunu kutlamayı isteyen aklınızdaki kişi, ama bakar mısınız? Burada adım atamıyor. Yani utanç duyuyor yaptığı şeylerden dolayı, size her ne yaşattıysa. Araya bazı insanlar da girmiş olabilir tabii ki. Ya da başka biri girmiş, üçüncü bir kişi de girmiş olabilir. Hani aileler de girmiş olabilir. Şurada konuşturma kartında ailem ve sevgilim arasında kaldım, hani ilişkim arasında kaldım diyordu. Belki aileler engel oldu sizin mutluluğunuza, olabilir. Ya da insanlar girdi devreye, her çeşit insan olabilir bu. Onun arkadaş çevresi de olabilir, üçüncü bir kişi de olabilir. Ve bundan dolayı da bir utanç. Yani bunu size yaşattığı için utanç ve iletişime geçemiyor arkadaşlar. Aslında çok istiyor. Yani iletişime geçse bile duygularını size yansıtamaz. Öyle söyleyeyim. Hani pişmanlığını nasıl dile getirecek, bunu gururuna yediremiyor olabilir. Utandığı için konuyu açmak istemiyor olabilir. Bu yüzden de dolaylı yollara başvuracak, şeytan enerjisiyle geldi. Yani bu kasırgayı bitirmek için ve adaleti yerine getirmek için artık şeytani bir takım yollara başvuracak. Yani direkt değil de size dolaylı yaklaşacak arkadaşlar. Hani nasılsın, iyi misin diyebilir. Belki bir ne bileyim doğum gününüzdür, aklıma o geldi şimdi. Doğum gününüzü kutlar. Hani direkt böyle affet, barışalım, yeniden başlayalım gibi değil. Çünkü sizden de emin değil. Yani sizi zaten harabe gibi görüyordu. Hani bu ilişkinin bittiğini düşünüyordu. Burada da bu yüzden de böyle bir bu kasırganın ardından artık hani bu can sıkıcı gelişmelerin ardından onu kabul etmeyeceğinizi düşündüğü için size dolaylı olarak gelecek.
Merhaba nasılsın diyebilir, bir telefon açabilir. Yani hatırını sormak istedim, işte sağlığın nasıl diyebilir mesela. Halbuki bunun altında sizi böyle ararsa bilin ki arkadaşlar özlemesi var. Sizinle tekrar mutlu olmak istemesi var. Şu mutluluğu yaşamak, şu düşmanlık enerjisini bitirmek istemesi var. Fakat yüzü tutmadığı için de net bir şekilde konuşamıyor sizinle. Peki o zaman şöyle yapalım. Yani sizin dedikleriniz doğru çıktı aşağı yukarı. Evet, size dönmek istiyor. Aslında tam olarak da doğru çıktı. Dönmek istiyor ama utancı var. Bu yüzden de adım atamıyor. Hani sizin nefretinizden de gerçekten de korkuyor arkadaşlar. Peki o zaman farklı bir desteden olası gelecek yapalım Rumi ile birlikte. Bakalım olası gelecekte sizi ne bekliyor? Bir hamle gelir mi aklınızdaki kişiden? Şu utancını, şu hicap durumunu yenebilir mi? Bir bakalım. Bir tane attı. Oo, geliyor arkadaşlar, bakar mısınız? Değnek altılısı zafer kazanmak <laughs> üzere geliyor hem de ve hızla geliyor. Yani değnek kartları çok hızlı biliyorsunuz. Evet, geliyor. Nasıl geliyormuş bakalım. Bir kart daha alalım. Oo, bakar mısınız? Değnek dörtlüsü. Kutlama, nişan, nişanlanma, bir araya gelme, yeniden başlama. Evet, kesinlikle bunu teklif edecek aklınızdaki kişi var. Ve siz buna hayır deseniz de o size baskı yapacak bu konuda arkadaşlar. Yani evet, bu utancını yenip hem de çok yakın gelecekte, yani değnek kartları çok hızlıdır. Birçoğunuz böyle bir hamle, bir eylem alacaksınız. Evet, dediğim gibi belki hani nasılsın, iyi misin diye başlar. Ondan sonra arkası gelir sizin ona olan tavrınıza göre. Yani sizi bir yoklayacak önce. Hani siz iyi misiniz, hoş musunuz ona karşı, nasıl yaklaşıyorsunuz, sıcak mısınız, soğuk musunuz? Sizden alacağı cesaretle şu yola girecek. Değnek altılısı zafer kartıdır. İlişkiyi toplum içinde yaşamaktır, topluma duyurmaktır ve bir zafer kazanmaktır. Yani barışmak onun için bir zafer. Ama bu böyle bencilce bir zafer değil arkadaşlar. Devamında değnek dörtlüsü var. Yani sizinle birleşmek, işi resmiyete dökmek, bir kutlama, bir araya gelmek, ne bileyim nişanlanmak, evlilik teklifi gibi şeylerle geliyor. Ve burada da bir imparator olarak geldi kendisi. Koç burcu olabilir, olmayabilir. Ama bu işi yönetecek yani. Bu işi yönetecek, işi ele alacak. Hani aranızdaki bu sessizliği artık bitirip ciddi adımlar atacak. Şimdi Rumi'ye de soralım bakalım. Rumi'cim sen ne söylemek istersin bu ilişkiye dair?
İmparator. <laughs> İmparatorun yanına imparatoriçe geldi arkadaşlar. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Bu ilişkide kadın olan taraf ki erkekseniz erkek olarak alın. Yıldız kartıyla istediği, yani beni dinleyen taraf diyeyim, yıldız kartıyla dileğine kavuşuyor arkadaşlar. Ne istiyorsanız o adalet size geliyor. Hani geçen açılımda da söylemiştim. Herkesin istediği adalet farklı. Yani kiminiz mesela gelsin özür dilesin, hatasını kabul etsin diyebilirsiniz. Kiminiz gelsin barışalım, yeniden başlayalım diyebilirsiniz. Sizin için bu adalettir. Kiminiz sadece onun burnunu sürttüğünü görmek ister. Bu sizin için adalettir. Ama o burnu sürterek değil, yani büyük tekliflerle geliyor size arkadaşlar. Çok ciddi geliyor ve sizi burada böyle kendi yanına, tahtına, yani bir evlilik teklifi var burada, öyle söyleyeyim. Değnek dörtlüsü de onu anlatır. Sizi böyle tahtına oturtacak yanına böyle biri var. Ve siz de dileğinize kavuşuyorsunuz. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır diyor Rumi. Yani artık aşkla bir araya gelmek, aşkla ilgili, aşka dair ne dileğiniz varsa o gerçek oluyor ve kadehlerin üçlüsü harika, yani burada da geldi ya kupa üçlüsü. Bir kutlama, bir mutluluk. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Yani siz artık o hak ettiğiniz güzelliği yaşayacaksınız arkadaşlar. Gayet de güzel geldi yani. Çok beğendim açılımı. İnşallah hepiniz için de böyle olsun. Şifa olsun. Şöyle yapalım mı? <clears throat> 3 tane kart seçelim. Siz soru sorun. İsterseniz 3 karta 3 ayrı soru sorun. İsterseniz tek kart, tek soru yapın. Bu size kalmış. Evet, size hamle var. Hem de hızla bir hamle var yani. Arkadaşlar şöyle bir hafta 10 gün içinde açıyordum. 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3 birini seçin. İsterseniz birini seçin, tek soru sorun. İsterseniz 3 tane kart ayrı ayrı 3 soru da sorabilirsiniz. Biraz bekleyeyim ben arkadaşlar. Evet, seçtiğinizi düşünüyorum. Burada durdurabilirsiniz tabii ki videoyu. Birinci kart diyor ki yeniden düşünün. Neyse artık o arkadaşlar. Belki ben onu artık istemem diyorsunuzdur. <clears throat> Gelmesin diyorsunuzdur. Bunu yeniden düşünün diyor. Hani kabul etmem artık gelse de diyorsunuzdur. Belki adım atayım diyorsunuzdur. Buna yeniden düşünün. Hani belki adım atmayın demek istiyordur melekler. İkinciye bakalım. Uzak ihtimal dedi. Ne sorduysanız uzak ihtimal.
Yani mesela üçüncü kişiden ayrıldı mı, işte uzak ya da birlikteler mi diye sorabilirsiniz. Uzak ihtimal, yani birlikte değiller gibi alabilirsiniz. 3. Meleklerinize sorun dedi arkadaşlar. Meleklerinize soracak mısınız? O artık her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımım da bu şekilde. Aklınızdaki kişi tam sizin tahmin ettiğiniz gibi pişman, yaptığından mutsuz, endişeli, sizden çekiniyor, korkuyor ama sizi özlüyor, birlikteliğinizi özlüyor. Fakat bu egosunu da yenip, bu korkularını da yenip size adım atıyor. Hem de böyle bir kutlama enerjisiyle geliyor. Yani ciddi bir teklifle geliyor ve sizi de böyle başının tacı yapacak. Siz de aşka dair ya da bu ilişkiye dair hangi dileğiniz varsa ona ulaşacağınız bir güzel bir açılım oldu ve mutlulukla da kapattık yani kupa üçlüsüyle. İki tane mutluluk kartı geldi. Güzel olacak, öyle söyleyeyim. Yakın zamanda güzel şeyler yaşayacaksınız. İnşallah hepiniz için de böyle olsun. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Açılım size şifa olsun diliyorum. Şifa çalışsın. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.